Dinlemesini bilirseniz en aptaldan bile bir şey öğrenebilirsiniz. İkincisi de Orson Welles diye bir adam var, hoşuma gidiyor benim. Kemiksiz iki yüz kilo bir tip böyle. Göbeğe geliyor, kendi iki dakika sonra geliyor. <laughs> Onun çok güzel on numara bir sözü var. Diyor ki delikanlı sen ihtiyarlığın ne olduğunu bilmiyorsun ama ben gençliğin ne olduğunu biliyorum. Sizin yaşınızdayken aklımın ırzına beş bin defa geçmişlerdi, işimi bitirmişlerdi yani. Evet, hadi hayatımı kaydırmışlardı. Onun için başkalarının tecrübelerini yaşayarak tasdik etme kadar büyük salaklık yoktur yani. Embesilliktir o. onuncu kattan düşen ekseriyetle ölür. Eğer inanmıyorsan at kendini aşağı bir gör. <laughs> Evet. <laughs> Temel'e demişler ki beş bin fitten atlayacaksın. Yüzbaşı söyle söylüyor. Temel buyur kumandanım. Bak beş bin fitten atlayacağım diyor paraşütten. Aşağıda cip bekliyor diyor. Cipe bin cipten ateş idareye gel ama mutlaka ciple gel olur kumandanım. Bir atlıyor yukarıdan çekmiş açılmamış. Yedeğe çekiyor o da açılmamış. Taş gibi aşağı düşerken böyle yapıyor. Bu paraşütü saranın anasını, avradını, ölüsünü, dirisini, irisini Allah bilir diyor, aşağıda cip yoktur diyor. Petrol çıkaracak haberi yok.